13 Ekim 1972'de, 45 yolcu taşıyan Uruguay Ragbi takımının uçağı Şili'ye doğru uçuyordu. Ragbi takımı, yolculuklarının ortasında beklenmedik bir şekilde şiddetli bir fırtınaya yakalandı. Çok kötü hava koşulları, düşük görüş mesafesi ve yoğun kar yağışı uçağın rotasını kaybetmesine ve And Dağları'nın karlı sıradağlarına düşmesine neden oldu. Uçak düştüğünde, yolcuların sadece birkaçı hayatta kalmayı başardı. Ancak bu olayın hemen ardından arama çalışmaları başladı. Ne yazık ki, uçağı ve kurtulanları bulmak için yapılan arama çalışmaları sonuçsuz kaldı. 10 gün süren aralıksız çabanın ardından, devlet yetkilileri arama çalışmalarının çok zorlu koşullar ve kurtulanları bulmanın imkansızlığı nedeniyle sona erdiğini açıkladı. Bu süre zarfında, uçaktaki yolcular yetersiz beslenme ve kazadan kaynaklanan yaralanmalardan ciddi şekilde muzdaripti. İlk birkaç gün içinde, bazı insanlar şiddetli yaralanmalar veya açlık nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak kurtulanlar için koşullar daha da zordu. Hayatta kalmak ve korkunç açlıkla başa çıkmak için ölü yolcuların etini yemek zorunda kaldılar. Bu karar başlangıçta kaçınmayı tercih ettikleri bir şeydi. Ancak zaman geçtikçe ve yiyecek kaynakları olmadığında, başka seçenekleri yoktu. Hayatta kalmak için son çare olarak seçtikleri bu korkunç seçim, onların dünyanın geri kalanından saklanmalarına ve hatta omuzlarında ağır bir suçluluk duygusu hissetmelerine neden oldu. Kazadan bir ay sonra, kurtulanlardan ikisi yardım almak için dışarı çıkmaya karar verdi. Umut dolu bir kalp ve çok zorlu koşullarda, yardım almak için bir yola ulaştılar. Sonunda, bu iki kişi yardım alabilecekleri bir noktaya ulaştı ve kurtarma helikopterleri diğer kurtulanları bulmak için uçağın düştüğü yere gönderildi. Bu insanların kurtarılması ve bu korkunç koşullarda hayatta kalmaları haberi hızla tüm dünyaya yayıldı. Ancak herkesi şok eden şey, bu olayın kalbinde yatan acı ve şok edici gerçekti. Bu uçağın yolcuları hayatta kalmak için insan eti yemek zorunda kalmışlardı. Bu konu yamyamlık başlığı altında medyada hızla yayıldı ve dünya toplumunu şaşkınlık ve hayrete düşürdü. Bu eylem kurtulanlar tarafından hayatta kalmak için hayati bir ihtiyaç olarak gerçekleştirilmiş olsa da, yine de suçluluk ve utanç duygusuyla karşı karşıya kaldılar.